Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'i yenmeye çalışıyoruz. Part bir. Birinci leş.
Geldim. Arkada var mı?
Lan lan dürbünü açtım.
Oğlum öğrenmiyorum.
Vurduk arkadaşlar yine.
<laughs> Ömer mırlıyor.
Evet hocam. Diyor. Yemedi.
Uh, kol, kolum yok gibi.
<laughs>
Damar sıfır edeceğim. Ne kadar gitti be?
Yedi.
Lan lan
Oğlum ikiniz de birden alıyorsunuz.
Ay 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 kolum yok gibi.
lan. Yeneriz hocam onları. Bunu yeneriz. Ömer pusuyor mu lan? Nerede hocam?
Ben yanlış yanlış yaptım lan.
Ne yapalım lan sen orada?
O şey yatmayla şeyi nasıl birleştiriyorduk be?
Tava yedi.
O yatmayla şeyi nasıl birleştiriyorduk? Bas tutunca. Ya şimdi kaya kaç kişi oluyordu ya?
Bir tane yedi. İkinci de yedi.
Oğlum lan mermim bitti zannettim.
Arkadaşlar bana bunlar cız. Cız gelir tız gider.
Oğlum lan.
Ömer'e mırlıyoruz.
Ömer'i mırlıyoruz.
<laughs>
O nasıl bir kelime oğlum, Ömer'i mırlıyor.
Güzel kelime. Nereden bu?
Lan adam burada.
Yedi. Abi dönmüyor, dur. Elim ısınmadı daha dur.
Ee, ağla.
Aa. Nerede hocam?
Ağla.
Helal.
Hocam bakın cukkalayacağım şimdi size.
Bir.
Bir kere öldük, bir şey olmaz.
Ay.
Ay olaydı ka.
Ay.
Domatesi de ay ay.
Tövbe pişirin keserim diyor terbiyesiz. Uy.
Nedir bu?
Hocam arkanıza.
Oğlum vurdum yemedi mi?
Ne?
Hocam kaç kiloniz var?
Bilmiyorum sana ben.
Uy. Abi body yedi ya.
Badik.
Body yedi, body body. Alo. Ne oldu da? E tamam, ben anneme söylediydim camiye gidiyorum yemek yemeyeceksek diye, tamam git dedi. Ama annem yemeyeceğiz dedi. Tamam hadi geliyorum. Bekleyin. Tamam geliyorum geliyorum. Tamam geliyorum. Tamam ben söyleyeyim, hadi görüşürüz.
Dıkı bir şey oldu da neyse.
Uf, bir ve iki. Hadi.
Ya siz kimsiniz ya? Ömer bir ve iki mi?
Evet.
Ömer ne of of.
Nedir lan bu?
Hocam bak çevirmesin, beni deli etmeyin. Oynayın bak, sekiz leşim var. Hocam tava yemeyin.
Şerefsiz. Çok komik.
Şunun ayarlarım var ya, el ayarlı değil.
Body yedim.
Lan nasıl ben has...
Uy. Of, bomba attım, bombaladım.
Uy. Uy.
Arkadaşlar Ensar'ı pompaladım. Yani bombaladım yani.
Hocam
Uy. Uy.
Hadi Ensar, hadi Ensar, hadi Ensar.
Uy.
Ömer yiyordum bu arada onu. Hocam ölmeyin la.
Oğlum sabahtan beri beni öldürüyorsun.
Hocam ben öldürüyorum, sekiz leşim var.
Uy. Uy. Abi.
Arkadaşlar Ömer'i pompaladık. Bombaladık yani.
Daha demin pompaladım arkadaşlar Ensar'ı.
Benim bomba pompalaması için kırk fırın ekmek yemesi lazım.
Abi bak.
Arkadaşlar tavada yumurtayı pişirdik.
Şerefsiz attım.
Çay verirsen.
Çay yok. İçin.
Canaz. Uy, pompaladım Ensar'ı.
Buna kim inanır? Kadın inanır. Kimi tava atan lan sen?
Lan.
Kaçacağım ki.
Uy.
Tava yedik lan. Toplanayım.
Pompaladım lan hepinizi.
Bir tane yedi.
Ya. Hemen hile yapıyorsun ha.
Vallahi öyle.
Oğlum ta, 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 bir şey de gel. Tabii geliyorsun. Şimdi yakın dövüş yaptık.
Hocam mermim yok.
Nasıl mermi yok? Oğlum yalan söyleme.
Vallahi mermim bittiydi.
Arkadaşlar Ömer'i pompaladık.
Yemin ederim bak.
Bak.
Allah Allah.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yendik Ömer'i yine pompaladık. Lop lop enduma lop.
Kör.
Yo. Al.
Hocam sabit durup durmayın bot gibi ya. N P C misiniz siz?
E, vuruyor mu vuruyor? Ne oluyor?
<laughs>
Adam bak işte sabit duruyorsa amuda kalkarım sen ne?
<laughs>
Hocam dur, git git durmayın bir.
Adam bak sabit durayım da kızıyor.
O da.
Lan lan.
Abim bak.
Abisi bak.
Çay verirsen.
Çay yok.
Oğlum sabit durun.
Ömer oyunda sampit durak yok.
Bu bir.
Hocam iki şey var hocam, ölmeyin sakın.
Dur. Şarjı bitiyor.
Hocam ne bitmez be.
Hayır.
Helal hocam.
Hayır.
Çay verirsen.
Çay yok. Cin. <laughs> Kör oldum.
Neredesiniz lan?
Oha.
Oğlum vurdum ben.
Uy, uy.
Vurduydum. Ensar. Allah elini vermesin Ensar.
Hocam on üç kilo var, ne konuşuyorsunuz? Hocam bir tane yedi hocam, vurun.
Aa!
Yeah.
Nerede hocam, yanınızda mı?
Bak. Var ya. Ama arkadan gel. Neymiş? Hı. Bir de sar.
Oy.
Sar.
Hocam kaç kaç.
Ben başım başıma bak.
Hocam saklanın.
Niye saklanacağım Allah Allah.
Hocam ölmeyelim bak. Video boka döner.
Ben şey. Ben öyle şey sevmem. Ama şu an bak saklanıyorsan gizlilik yapma. Bak ben, bak ben saklanmadım, geldim erkek gibi.
Saklanmıyorum vallahi saklanmıyorum. Vallahi saklanmıyorum.
Ömer nereye gidiyorsun?
Ömer hep arkadan geliyor.
Suya değil mi hocam?
Vallahi pusuyorsun şu an Ömer.
Yemin ediyorum geziyorum.
Ömer pusuyorsun. Hayır gezmiyorsun.
Yemin ederim bak.
Gezmiyorsun şu an. Ya şu tabi ama ya şu tabi.
Hocam mermim bitti.
Lan!
Oy.
Dürbünü kapatamadım.
Oy.
Ta, tava, tavayı sevmiyorum şu tavayı.
Hocam Ensar da bana tava attı kaç kere.
Bir kere attım lan.
Ömer, Ömer hileli oynuyorsun.
Sakladı.
Good luck, mates.
Bu yatma şeyi. Birleştiriyoruz. Nasıl birleştiriyoruz biz bunu?
Hocam buradan butonu özleştir.
Oradan değil, oradan değil.
Ne hocam?
O şeyi birleştiriyorsun ya. Ürün bak, onu bulurum ben.
Anlamadım. Anlasam.
Takip ediyoruz. Berto. Berto. Olarak geçmiş kontroller eğimle bunu birleştirdi.
Atladı.
Ha, tamam şimdi oldu. Birleştir.
Böyle. Pusup durur ya. Kaç yere vurduk.
Evet. Ben öyleyse hiç ben tavayı sevmem yani. Ben elime tava alıp bu şeyle gidiyor.
Ben
Tava alıp duruyor.
Marked a location.
atlayacağım.
Şimdi ben
M dört buldum hocam ben.
bıçak adım deştim. Ulan bıçakla adam deştim.
Şunun alanını kapatayım da.
Şurada cam basalım. Benim kili de çaldılar ya. Kilimi çaldılar.
Bir işaret bir şey var.
Hocam onu atın, silah geliyor. Bir buraya yiyeyim de. Nerede adam göremiyorum ya. Ama gel ya. Hocam adam şu anda önümde. Geliyor.
Hadi.
Geliyor. Hadi hocam. Alırsınız hocam.
Nerede?
Cam basayım. Hocam siz atın. Onun adamların şeylerini kapatalım. Pozisyonlarını. Siz burada. Şuraya atayım. Tam şuraya. Kapatırsa orayı. Tamam, kapattı Allah.
Başka biri geldi.
Bir de atladı oraya. Hocam çatıda. Canı az.
Nerede?
Hocam yukarıda. Molotof atın bir. Belki denk gelir.
Pompalı çok iyidir. M dört. Alsam mı? Adam yok ya. Sıkıyor bir yerden. Göremiyorum bir.
Ben kaçıyorum.
A M R var.
Alın hocam.
Almayacağım A M R'yi. Hadi gidelim gari.
Bir şuraya çıkamadım.
Sen kimsin lan? Dadaş'la uğraşabilecek miyim koçum? Evet.
Help! Stay alert. Please recall me.
Abi ben neyim böyle ya?
Hocam kaç kiliniz var? on bir, güzel.
Şu silaha çok bayıldım ya. Tam benim istediğim silah işte bu.
Ne hocam?
Şu silah elimdeki.
Hocam o çok kötü.
Al şunu al bakalım. Saçmalama. Hiç sekme yok.
Hiç sevmiyorum hocam onu.
Ben çok seviyorum, bayıldım ha.
M dört en iyi.
Ben bayıldım ya.
Turn up voice chat. Help!
Please recall me.
Sen öbür günü bir gör. Arkadaki temizledik. Hocam yanıma mı geldiniz? Onu elleme. Dört numara onu elleme.
Ve bitti.
Benim, benim şeyimi aldın ha.